İnsan yaşamında çok önemli bir konu olan insanın aslında hayatındaki problemlerini çözmesine yönelik ve hayatını daha istediği gibi yaşamasına yönelik en temel becerisi olduğunu düşündüğümüz düşünme ve planlama becerileri konusunda sizlere bir bilgilendirici içerik üretmek istedim. Şehit Gökhan Topçu Anadolu Lisesi Rehberlik ve Psikolojik Danışma Servisi olarak. Düşünme ve planlama becerilerinin önemi nedir? Bir benzetme üzerinden şu şekilde anlatabiliriz. Bir bilgisayarı veya telefonu göz önüne aldığımızda bu telefonun donanımsal olarak işlemcisi ne kadar kaliteli ise ve çalışmasına yönelik yazılımları ne kadar düzgün hazırlanmışsa, ne kadar kapasiteli hazırlanmışsa o cihaz, bilgisayar ve televizyon, telefon o kadar etkili çalışır. İstediklerinizi o kadar iyi yönetir ve o kadar hızlı çalışır. Aynı şekilde düşünme ve planlama becerileri dediğimiz şey de insanın bir nevi işlemcisi ve yazılım kodlarıdır. Bunlar ne kadar gelişmiş ise insan o kadar hayatında başarılı olur. Bizim aslında hayatında çok fazla başarıya uğramış, büyük şirketler kurup büyük başarılar sağlamış, sporda veya sanatta çok büyük yerlere gelmiş veya başka herhangi bir konuda kariyerine ve hayatına hayranlık duyduğumuz insanların temelinde bu düşünme ve planlama becerileri kuvvetlidir. Genellikle hepsi aslında doğuştan gelen çok üstün zekalı insanlar olduğu sanılır. Aslında böyle bir şey yoktur. Doğru düşünürler, becerileri yüksektir ve buna yönelik güzel planlar yaparlar, alternatif planlar yaparlar. Bu yolda ilerledikleri için büyük başarıya ulaşırlar. Şimdi bu insanlar bunu nasıl yapıyor? Bilimsel olarak psikoloji biliminde parçalı halde nasıl düşünülür, nasıl plan yapılır? Onu size anlatmaya çalışacağım. Ekranda gördüğünüz gibi düşünme becerilerinin 6 temel parçası var. Bu 6 temel parçayı belirli bir oranda iyi götüren insan buna yönelik düşünüp buna yönelik plan yaptığı zaman genellikle planlarının birçoğunu başarabilir. Birinciden başlayalım. Analitik düşünme. Analitik düşünme dediğimiz şey düşünce sistemimiz ve planlarımızı parçalara ayırmaktır. Genellikle insanlar bunu beceri kullanmayan insanlar çok fazla kullanmazlar bilmedikleri için. Bu da çok büyük bir dağılmaya yol açar. Örneğin bir üniversite sınavına çalışmayı düşünüyoruz.
Bugün şunu yapayım, yarın bunu yapayım, şunu yapayım derken günlük rastgele öğrenciler çalışır. Temelde bir planları yoktur. Veya ileriye dönelik bir kariyer planı yapıyoruz. Şu üniversitenin şu bölümünü okuyacağım, şunu yapacağım diye. Yine aynı şekilde bir parçayı belki üniversite bölümünü okumayı iyi bir şekilde planlarlarken üniversite okurken ne yapacağım, hangi becerilerimi geliştirmeliyim, kendimi çalışacağım sektöre göre nasıl hazırlamalıyım, üniversiteden mezun olduktan sonra kariyerimi nasıl şekillendireceğim gibi şeyleri ihmal ederler. Bu nedenle analitik düşünme aşamasında bütün planımızı parçalara bölmeliyiz. Mesela bir örnek bir kariyer planlama süreci yapalım. Bir parçalara bölme işini gerçekleştirelim. Bu planlamada ilk basamak tabii ki kendimizi bir lise öğrencisi olarak düşünürsek üniversite sınavı olacaktır. Zamansal bir analitik bölme yapıyoruz. Üniversite sınavı, üniversite kazandıktan sonra üniversite okurken olan süreç, üniversite bittikten sonraki ilk işe giriş süreci, ilk işe giriş sürecinden sonraki kariyer basamaklarında ilerleme süreci olarak 4 basamağa bölelim. Şimdi zamansal olarak şu andan belki ilk duyduğunuzda sizlere 5-6 sene sonrasını düşünmek çok da mantıklı gelmeyebilir ama aslında bunu yapmak gerekir. Çünkü bunların hepsini bir plan halinde düşündüğümüz zaman ilk üniversiteye gireceğimiz anda hem çalışma aşamasında hem üniversite tercih aşamasında bir yanlıştan kurtulmuş oluruz. Çünkü örneğin üniversiteyi bitirdikten sonraki ilk işe giriş dönemleri ve kariyerde yükselme dönemlerini planlarken aslında o bölümün kendimize uygun olmadığını fark edebiliriz. Ancak bunların planlarını şimdiden yapmazsak, analitik bir şekilde zamanlara bölüp bu zamanları planlamazsak bunu fark edemeyebiliriz ve bunu üniversiteden mezun olduktan sonra fark edebiliriz. O zaman da her şey için çok geç olmuş olur. Dörde böldük. Bu dördün ilk aşaması üniversite sınavına giriş. Üniversite sınavına girişte kendimize bir bölüm belirledik. Bu bölümü nasıl belirleyeceğimizi, nasıl bir düşünme planı yapacağımızı bir önceki meslek seçimi videosunda anlatmıştım. Oraya dönebilirsiniz. Bölüm belirledik ve sınava yönelik bir planlama yaptık. Planlama uygun bir program yaptık. Bunu da aynı şekilde yine videolarımızdan üniversite sınavına hazırlık planlama videomuz var. Bu şekilde yapılabilir. Planlamamıza ve programımıza göre çalışmaya başladık. İlk aşamamız analitik boyutta planlarımız ve buradaki düşünce sistemimiz hazır. İkinci aşama üniversiteye giriş dönemi. Örneğin kendimize Ekonomi bölümü seçtik ve hedefimiz şu. Ben iyi bir üniversitede İngilizce bir ekonomi okuyacağım. Kendimi bu yönde çok geliştireceğim ve büyük şirketlerde üst pozisyonlarda hem maddi düzey olarak bana çok güzel gelir getirecek hem de kariyer olarak çok saygın bir kariyer getirme hedefim var. Şimdi bu hedefe yürümek için aynı şekilde bu hedefle birlikte bu şirketlerde yurt dışı bağlantılı şirketler olacak. Hem yurt dışında da çalışacağım hem Türkiye'de çalışacağım. Bir uluslararası kariyer hedefliyorum. Çok büyük bir kariyer gelebilir, çok büyük bir hedef gelebilir. Ancak başarılması aslında aşırı zor şeyler değil. Biraz önce dediğim gibi yazılımınız ne kadar sağlamsa, yani düşünme becerileriniz ne kadar sağlamsa o kadar güçlü plan yaparsınız ve o güçlü plan sizi sonuca en azından %70-80 oranında ulaştırır. İlk bölümü, ilk başlığı tamamladıktan sonra ikinci başlık. Üniversiteye başladıktan sonra ne yapacağım bu kariyer hedefi için? Ne yapmam gerekiyor? Şunu yapmam gerekiyor. Okurken bir yandan derslerin içeriğinde sadece not alma hedefine yönelik değil, gerçekten bana beceri kazandıracak, işimi yaparken bana avantaj sağlayacak, diğer rakiplerime göre beni öne çıkaracak beceriler öğrenmeliyim. Hocalarımdan bu tecrübeyi almalıyım. Tabii ki bunu yaparken ders notlarımı yüksek tutmalıyım ve kendimi diğer alanlarda geliştirmeliyim. Örneğin üniversite okurkenki analitik aşamada şu planı yapabiliriz. Birinci ve ikinci sınıfta ben uluslararası çalışmak istediğim için birinci ve ikinci sınıfta İngilizce, Almanca ve İspanyolcamı diyorum geliştireceğim. Üç dilde belirli bir düzeyin üzerinde bilgi sahibi olacağım. Üçüncü sınıfa geçtiğimde ise özel şirketlere başvuru yaparak okuduğum bölüm söyleyip, bildiğim dilleri söyleyip özel büyük şirketlerde staj kovalayacağım. Birkaç tanesinde staj yaparak mezun olduğumda kendime çok güzel bir hazır CV'm olmuş olacak. Üniversite okurkenki aşama planımız da bu. Üniversiteden ilk mezun olduğumda ilk işe girme aşamamda zaten şöyle bir şey yapmıştık. İlk üniversite sınavına giriş sürecinde iyi bir planlamayla iyi bir bölüme girmiş. Devamında üniversite okurken hem iyi sayıda dili öğrenmiş hem de iyi şirketlerde staj yapmıştık. Bu ilk iki aşamada yaptığımız plan sayesinde elimizde çok güçlü bir CV var. Bu CV ile beraber iyi bir şirkette işe başlayabiliriz. Belki staj yaptığımız şirketlerde direkt çalışan olarak da girebiliriz. İlk çalışmaya başladığımız zaman da sektöre göre kendimize bir plan gerçekleştireceğiz. Örneğin ekonomi sektöründe ben bir pozisyonda başladım. İşte bir şirketin ithalat, ihracat biriminde bir görev yapıyorum ekonomik durumu ile ilgili, meslekle ilgili. Kendime bir yandan çalışırken bir yandan yeni beceriler katacağım. Ve bir kendimi uzmanlık alanına yönelteceğim. Benim 3 tane iyi dilim var. İspanyolca, İngilizce ve Almanca. İyi bir üniversiteden mezun oldum ve çalışıyorum. Bu dillerin ve üniversitenin avantajını kullanmam lazım bu aşamada.
Buna yönelik şirketimin örneğin Güney Amerika İspanyolca konuşulan dillerde hangi ürünlerin ticaretini yaptığını dikkat etmem gerekiyor. Bu ürünler üzerine kendimi geliştirmeliyim. Bu ürünlerin kalitesi üzerine, bu ürünlerin dünya ticaretindeki etkisi vesaire vesaire. Bir yandan kendi işimi yaparken bir yandan da bu becerilerimi ekstra geliştirmeliyim. Eğer ki bu seviyede de bunu yaparsam o şirket içerisinde çok daha üst bir pozisyona geçip daha büyük şirketlerde, daha büyük pozisyonlarda çalışabilirim. Gördüğünüz gibi 4 farklı analitik zamanda şimdiden çok hızlı ve basit bir şekilde bir plan yaptık. Düşünme becerilerimizde analitik bir plan yaptık. Bu planı herkes kendi kariyer hedefine göre revize etmelidir. Bu benim ilk aklıma gelen bir alana yönelik basit bir şey. Şimdi ilk aşamayı tamamladık. Analitik düşünme mantığını anlatmaya çalıştık. İkinci durum ise gerçekçi düşünme. Bu planı gerçekçi zemine aslında ilk anlatırken ben oturtturmuştum. Ama beraber değerlendirelim. Örneğin üniversite sınavına giriş planı yaparken kendimizi hangi alanda şu ana kadar eğitim aldık, eşit ağırlık, sözel, sayısal, eksik derslerim neler, sınava ne kadar zamanım var, nasıl çalışmalıyım, hangi netleri ne zaman yapmalıyım. Zaten üniversite sınavına hazırlık planlama videomuzda bu içerikten bahsetmiştik. Bu bir gerçekçidir. Yani aslında bütün düşünce sistemimizdeki her bir plan gerçekçi bir zemine oturmalıdır. Temeli somutlaştırılmalıdır. Sınavdan şu puan alırsam şu bölüme giderim. O bölüme girdiğimde okumam için maddi düzeyim şöyle yeterli. Staj yapmam için şu şartları sağlamam lazım. Planımızda bunlardan bahsetmiştik. Önce birinci, ikinci sınıfta 3 tane dil öğreneceğim ki bu şirketler beni bu staja kabul etsin. Birinci, ikinci sınıfta hiçbir şey yapmadan bekleyip üçüncü sınıfta çok önemli şirketlerin staj pozisyonuna başvurursak onlar bizi kabul etmezler ve o plan gerçekçi olmaz. Yani çok kısa başka bir planda ticarete atılacağımızı düşünelim. Bunu analitik plana böleceğimizi düşünelim. Burada bizim öncelikle ilk gereken sermayeyi bir nasıl bulacağımızı planlamamız gerekiyor. O işleri açmak için devlet yasal olarak nasıl şartlar koyuyor, bunu öğrenmemiz gerekiyor. Bunların hepsi düşüncemizin gerçekçi sisteme oturtmasıdır. Gerçekçi düşünme özel olarak bütün planlama sürecinin her bir noktasının somut ve gerçekçi bir zemine dayanmasıdır. Üçüncü aşamamız alternatifli düşünme. Alternatifler hayatın her alanında olmalıdır. Çünkü hayatın %100'ünü biz yönetemeyiz. Ve eğer tek bir yol çizersek bu yolda bizim yönetemediğimiz engeller çıktığında ilerleyemeyiz. Eğer ki biz baştan alternatif yollar çizersek o yolda hiç baş edemediğimiz bir engel çıktığında alternatif yoldan hedefe yürümeye devam ederiz.
Örneğin şu anki yaptığımız planımızda karşımıza nasıl bir engel çıktı diyelim. Biz istediğimiz bölümü kazandık. Şehir dışında, örneğin Ankara'da ekonomi yönünden çok önemli bir üniversitenin bölümünü kazandık. Ve o üniversite bize çok avantaj sağlıyor. O olmalı. Ancak maddi durumumuz yok ve Ankara'da o bölümü okuyamayız. Benim İstanbul'da okumam lazım. Buna zorunluyum. İstanbul'da da aslında çok kaliteli üniversitelerin ekonomi bölümünü tutturamadım. Burada mecburen biz hani bu iş olmadı deyip bırakmak tabii ki olmaz. Daha hem bizim mecburi şartlarımıza, maddiyatımıza ve puanımıza uyacak bir ekonomi bölümüne girmek. Buraya girdiğimizde ilk planımızı tamamen tutmayacak. Çünkü şartlarımızdan bir tanesi çok kaliteli bir ekonomi bölümüydü. Diploma gücüydü. Onu gerçekleştiremedik diyelim. Ancak bu sefer ne yapıyoruz? Alternatif yolumuzda üniversite diplomasının bize vereceği dezavantajı farklı yönlerle kapatmaya çalışıyoruz. Örneğin 2-3 dili öğreneceksek bunu 4-5 dile çıkarıyoruz. Staj yapacağımız yerlerin hedeflerini daha da yükseltiyoruz. Okul dışında kendimize gideceğimiz kurs ve sertifika programları buluyoruz. Kendi alanımıza yönelik. Bu şekilde diplomanın bize hayatın mecburi şartlarından dolayı farklı bir üniversiteye gitmek zorunda kaldığımız için diplomamız bize dezavantaj yarattı. Bu dezavantajı da alternatif yolda bu şekilde kapatıyoruz. Yani her bir planımızda kendi hayat şartlarımızdaki zorlukları görüp bunlarla karşımıza bir engel çıktığında alternatif olarak nasıl ilerleyebilirim? Farklı alanlardan bu engelleri nasıl telafi edebilirim? Bunu düşünmek de alternatifli düşünme. Yani ilk başta planı yaparken bunları da göz önünde bulundurmalıyız. Devamı araştırma geliştirme durumu. Aslında şu an planı yaparken bir sürü Ar-Ge çalışmasını ben size aktardım. Nasıl? Dedik ki bir ekonomi bölümünde iyi bir şeye girmek istiyorsam dil bilmeliyim. 3. 4. sınıfta staj yapmalıyım. Bu bir araştırma aslında. Yani ilk planı yaparken ben ekonomide iyi bir görevde olmak için ne yapmalıyım diye internet kullanarak araştırma yaptığınızda sizin çok fazla dil bilmeniz, işte sektöre göre özel becerilerinizin olması ve özellikle üniversite döneminde önemli yerlerde staj yapmanız gerektiği sizin karşınıza çıkar. Veya aynı şekilde başka bir ticaret işletmesi kurma planı yaparken aynı şekilde size bunun yasal şartları, sermaye bulma yöntemleri gibi şeyler yine araştırma geliştirmeye tabidir. Yani araştırma geliştirme ile gereklilikleri internet üzerinden veya başka şekillerle bulup planımıza eklememiz gerekiyor.
Bütünsel düşünme. Şimdi bütünsel düşünme aşaması hayatın bir bütünlüğüyle alakalıdır. Yani şöyle söyleyebiliriz. Bizim örneğimiz bir kariyer örneği. Kariyer planı yapıyoruz. Ancak insanın hayatı bir bütündür. Aile yaşamı, eğer bir ilişkisi varsa ilişki yaşamı, arkadaş ortamı, sosyal yaşamı, okul yaşamı, bunların hepsi bir bütündür ve insan psikolojisini etkiler. Aile yaşamında çok büyük problemleri olan, ilişkisinde çok büyük problemleri olan, maddiyatta çok büyük problemleri olan bir insanın böyle çok güzel bir plan yapıp da kariyerinde mükemmel ilerlemesi çok da olası değildir. Yani bütünsel düşünme aşamasının temel amacı bizim bu analitik olarak böldüğümüz, gerçekçi zemine oturtturduğumuz, alternatif yollar çizdiğimiz ve bu yolların içerisini araştırma geliştirme çalışmalarıyla doldurduğumuz bir planın hayatımızın her alanına uyarlanması gerekiyor. Aile yaşamımızda da bizim kendimize böyle bir plan çizmemiz gerekiyor. İlişkimiz varsa ilişkimizde çizmemiz gerekiyor. Bununla ilgili hepsinde belirli düzeyde planlı olmamız gerekiyor. Bu şekilde planlı ilerlersek bütünsel olarak hayatımız planlı ilerleyeceği için bir alandaki planımız diğer alandaki plansızlıktan etkilenmez. Son aşamamız ise üst düzey meta analitik düşünce aşaması. Bu nedir? Kendi düşüncemizi bir yandan sürekli sorgulamamız gerekir ki planımız daha etkili olsun. Örneğin dedik ki 1. 2. sınıfta dil, 3. 4. sınıfta üniversitenin staj. Ben bunu neden düşündüm? Bunu araştırdığım yerdeki bana bilgiyi veren insan ne kadar yetkin? Acaba eksik bilgi mi verdi? O senelerde daha fazla şey yapmam gerekir mi? Veya ben ekonomi sektöründe İngilizce, Almanca, İspanyolca düşündüm. Acaba bu diller yeterli mi? İspanyolca yerine Çince öğrensem bana daha etkili olur mu? Yani planımızı tekrar bir sorgulama sürekli. Metaanalitik üst düzey düşünce dediğimiz şey bu. Eğer ki planımızı bu şekilde hem araştırma geliştirme kaynaklarımızı hem kendi düşünce kaynaklarımızı sorgulayıp revize etmeye devam edersek gerçekçi bir zeminde planımız daha sağlam olur, daha gerçekçi olur ve bizi başarıya götürme ihtimali daha yüksek olur. Şimdi bu videoda size hızlı ve pratik bir şekilde ideal bir düşünce ve planlama sistemi nasıl kurulur anlatmaya çalıştım. Bu sistem çok kolay bir şey değildir. Kurması, uygulaması, plan içerisinde çıkacak aksaklıkları yönetmek, o anki psikolojik durumumuzu yönetmek gerçekten kolay değildir. Ancak benim amacım burada size ön bir bilgi vermek, bunun böyle olması gerektiğini söylemek ve Hani yaşamın ve hedeflerin temel sorunun bunun eksikliği olduğunu bilgilendirmek için bu çalışmayı yaptım. Öğrencilerimizden hocam ben bu düşünce aşamaları bana çok mantıklı geldi, ben bunu yapmak istiyorum, hayallerime bu şekilde ulaşacağımı düşünüyorum diyen varsa rehberlik servisimize gelebilir. Daha ayrıntılı bir şekilde bu konuda bilgilendirme ve pratik çalışmaları yapabiliriz. Aynı şekilde veli ve öğretmenlerimizden de bu konuda kendisini geliştirmek isteyen ve öğrencilerimize katkı sağlamak isteyen varsa yine bana ulaşabilir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu konudaki çalışmalarımız devamında iletişim becerileri, empati, ikna yöntemleri, yaşam doyumu, problem çözme teknikleri gibi videolarımızı çekmeye devam edeceğim. Hepinize tekrar teşekkür ederim. İyi günler dilerim.